Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoda size K Y K yemek yardımından bahsetmek istiyorum. K Y K yemek yardımı K Y K yurtlarında kalan her öğrenciye devlet tarafından ödeniyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K yurtlarında kalan öğrenciler için her gün belirli bir miktarda ücret ödemesi yapıyor. Tabi bu ücret ödemesi nasıl yapılıyor, siz bundan nasıl faydalanıyorsunuz, bunlardan bahsedeceğim videoda. Şimdi öncelikle K Y K yemek yardımına bir zam geldi arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim size. K Y K yemek yardımı geçen sene yirmi beş T L kahvaltı, elli T L akşam yemeği olmak üzere toplamda yetmiş beş T L idi. Bu sene ise bu rakam zamlandı ve kırk T L kahvaltı, seksen T L akşam yemeği olmak üzere toplamda yüz yirmi T L'ye çıktı. Bu miktarı sadece K Y K yurtlarındaki yemekhanelerde kullanabiliyorsunuz. Yani dışarıda kullanma imkanınız yok. Bu noktada zaten şu ortaya çıkıyor. Bu para sizin cebinize hiçbir şekilde girmiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir banka hesabına para yatmayacak. Sizin adınıza devlet tarafından önden ödenmiş olduğunu düşüneceksiniz. Peki sistem nasıl işliyor? Bundan bahsedeyim size bir de. Şimdi diyelim ki siz K Y K yurdunda kalıyorsunuz. Sabah kahvaltıya indiniz. Kahvaltılıklar arasından kahvaltılıklarınızı seçtiniz, tabaklarınıza koydunuz ve ödeme noktasına geldiniz. Eğer kahvaltı miktarı kırk T L ise hiçbir ödeme yapmadan gidip kahvaltınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ancak diyelim ki kırk T L değil de elli T L çıktı rakam. Bu durumda kırk T L'si devlet tarafından karşılandığı için geri kalan on T L'yi siz ödüyorsunuz ve bu şekilde kahvaltınızı yapıyorsunuz. Aynı şekilde akşam yemeğinde de bunlar geçerli arkadaşlar. Akşam yemeğinde de istediğiniz yemekleri seçip ödeme noktasına gidiyorsunuz. Eğer seksen T L veya altı tuttuysa bu durumda ödeme yapmıyorsunuz. seksen T L'nin üstüne çıktığında ne kadar fark oluştuysa onu kendi cebinizden ödüyorsunuz. Tabii şöyle bir soru gelecektir. Ben diyelim ki elli liralık bir yemek seçtim akşam yemeğinde. O durumda otuz liramı alabilir miyim? Hayır, alamıyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu miktar K Y K yurtlarında kalan öğrenciler için devlet tarafından K Y K yurdunda yemek yapan firmalara tanımlanmış bir miktar. Bu yüzden sizin cebinize girmiyor. Siz bu hakkı kullansanız da kullanmasanız da bu miktar o kişilere ödeniyor. Bu yüzden kullanırsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü şu soru da gelecek. Ben her gün K Y K yurdunda yemek yemeyebilirim, kahvaltı yapmayabilirim. Bazen dışarıda yiyeceğim. Bu durumda o para ne olacak? Ben o parayı alabiliyor muyum diye. O parayı alamıyorsunuz. Yani en başta da söylediğim gibi hiçbir şekilde cebinize o para girmeyecek. Herhangi bir banka hesabına yatmayacak. Çünkü bu soruların geleceğini bildiğim için üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar. Her sene bunları anlatmama rağmen yorumlarda soruluyor bu parayı nasıl alacağız diye. Bu parayı almıyorsunuz. Bu yemek yardımı Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından sizin adınıza önden ödenmiş oluyor. Böyle düşünün. Toplu bir miktarda yemek paranızın ödendiğini düşünün.
Siz gidiyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Fazla miktarda yemek alırsanız da bu durumda cebinizden ödüyorsunuz aradaki farkı. Olay bu kadar basit yani. K Y K yemek yardımından yararlanmak için herhangi bir işlem yapmaya gerek var mı peki? Herhangi bir işlem yapmıyorsunuz arkadaşlar. K Y K yurdunda kalıyorsanız, size K Y K yurdu çıktıysa zaten otomatik olarak bu size tanımlanıyor. Dediğim gibi K Y K yurdunda kalan öğrenci sayısına göre bu miktar önden ödeniyor devlet tarafından. Bu yüzden orada kaç kişi varsa o kadar kişilik miktar ödendiği için siz orada kaldığınızda zaten otomatik olarak size tanımlanıyor bu rakamlar. Günlük yüz yirmi T L yemek hakkınız var. Tabii şu anda K Y K yurtlarındaki kahvaltı fiyatları, yemek fiyatları hakkında bir bilgimiz yok. Sizler yurtlarınıza gittiğinizde bu konuda bilgiler gelecektir. Bu miktar yeterli mi değil mi o zaman göreceğiz. İnşallah yeterli olur. Beslenmenizi güzel bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Sizin merak ettiğiniz farklı sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.